Bu nasıl olur ya?
Biliyordum altından böyle bir şey çıkacağını. Hiç güvenmemiştim o Otello kılıklı herife.
İnanamıyorum ya.
Aylin'in nişanlısı.
Biraz daha gecikirsek gerçekten nişanlısı olacak.
Kalk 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 kalk.
Alın şunu.
Alın şunu, alın. Hadi çabuk çabuk.
Nerede kaldılar ya bunlar?
İşleri uzamıştır belki.
Siz başlayın olmazsa onlar da sonra katılır.
Hayır olmaz, yüzüklerimizi Rıza Baba takacak.
Tabii tabii, iyi düşünmüşsün, ona yakışır.
Birazdan gelirler hayatım. Gecikecek olsalar ararlardı. Aa, Ali değil mi bu?
Hoş geldin Ali.
Ali nerede kaldınız?
Hayırlı akşamlar Servet Bey. Aylin bir dışarı kadar gelir misin?
Ne oldu? Ne oldu? Birinize bir şey mi oldu?
Yo yo, herkes iyi.
Bir sorun mu var?
Yok bir şey. Hadi Aylin.
Ne oldu Rıza Baba?
Törene başlamadınız değil mi?
Hayır, sizi bekliyoruz.
İyi yapmışsınız.
Neyiniz var anlatsanıza.
Kızım bak.
İstersen hiç içeri girme, biz hallederiz.
Hayır, olmaz.
Aylin emin misin?
Servet, Servet bir suçlu ha. İnanamıyorum. Hala inanamıyorum. Ne kadar safım ben ya.
Aylin, yapma bunu kendine hadi.
Aylin, bitirelim bu işi.
Tamam.
Canım ne oldu?
Dokunma bana.
Rıza ne oldu?
Sence ne oldu Servet Bey?
Bilmem. Aylin sen...
Sus. Sus konuşma.
Çalıntı araba şebekesinin başındaki adamı bulduk.
Servet Sağlam diye biri. Tanır mısın?
Aylin ben...
Bunu bana nasıl yaptın ha? Nasıl bir adamsın sen ya?
Bundan sonra ne başkalarından ne de bizden bir şey çalamayacaksın sen.
Aylin, ben böyle olmasını istemedim.
Kapa çeneni Servet. Kapa çeneni.
Bir bakalım bu ne?